Selam dostlar, yeni bir videoya karşınızdayım. Günümüzde yakından takip ettiğimiz yeşil enerji, güneş enerjisi arkadaşlar. Çoğu yerde güneş enerjisini doğru kullanırsak bütün masraflarımızı sıfırlayabiliyoruz. İlk defa mahsus yaptığımız küçük yatırımlarla bunu çok daha kısa vadede ücretsiz kullanım haline getirebiliriz arkadaşlar. Şu an çünkü tüm dünya buna yönelmiş durumda. Powerbank konusu dünyada arkadaşlar insanlıkta pek oturmamış durumda. Nasıl? Yani sürdürülebilir, tekrar edilebilir düzen düşündüğümüz zaman bizim powerbankleri aslında kullanıyoruz ama powerbank bittikten sonra, kullanımdan sonra tekrar şarj etmek arkadaşlar çoğumuzun aklına bile gelmiyor. Yani bu durumdan dolayı da böyle olunca powerbank'in aslında kullanılabilir olma olayı biraz geri kaldı ve çok fazla insanlara powerbank olayı oturmadı. Bunu aslında kırabileceğini düşündüğüm bir ürün var şimdi karşımda. Mantık olarak arkadaşlar powerbank tasarımı gibi yapılmış. Ancak düşününce birçok yerde hayat kurtarabilen bir ürün ve sadece ihtiyacımız olan şey gün ışığı ve güneş. Ben bu ürünleri kullanım testini yaptım arkadaşlar. Şimdi bugün de sizlere bu ürünleri hem gösterip tanıtmak istiyorum hem de bazı test edilebilir ürünler getirdim yanımda. Bunları da beraber testini yapacağız arkadaşlar. Yani biz bu kullandığımız bu panellerle neyleri kullanabilir, neyleri şarj edebiliriz. Ve arkadaşlar hiçbir elektriğe ihtiyacımız yok. Sadece gün ışığı ve güneşe ihtiyacımız var. Kamp yapanlar ağırlıklı olarak, işte pikniğe çok sık giden insanlar, ya da arabamızda işte ben genelde dışarı çıkmayı gezmeyi severim diyorsanız bu tarz ürünler kesinlikle olmazsa olmaz bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı şimdi arkadaşlar size ürünü tanıtmak istiyorum bir an önce. Bir farklı boyutta ürün var. Yani birisi tabiri caizse cüzdan boyutunda diyebilirim. Bu cüzdan boyutunda olan bu ürünümüzün güzel yanı çok küçük yapmışlar ve her bayanın çantasında olabilecek, her sırt çantamıza taşı koyabileceğimiz, dağda, tırmanışta, yürüyüşte, kampta kullanabileceğimiz çok güzel bir ürün yapmışlar. Ergonomik ve taşıması çok kolay. Şimdi birazdan detayını göreceksiniz. Diğeri de biraz daha büyük boyutlarda olduğu için bir tık daha enerji gelir seviyesi yüksek ve daha fazla aynı anda cihaz şarj etmenizi yarayan bir ürün olarak tasvir edebilirim. Bunların çok fazla piyasada watt ve amper ve volt bilgileri arkadaşlar karışıklık ve yalan bilgiler geziyor. Ben çok araştırdığım için bu konuyu iyi öğrendim. Bu watt, amper ve volt konusunda arkadaşlar çok iyi bilgi sahibi olmadan ürün siparişi vermeyin. Çünkü verdiğiniz ürün geldiğinde hayal kırıklığına uğrarsınız büyük ihtimalle. Bu küçük olan ürünümün verebileceği, açıldığı halde verebileceği maksimum enerji on watt'tır arkadaşlar. beş volt ve iki amper olarak geçer. Bunun devamında arkadaşlar bu büyük büyüklükteki olan amperimizin de büyüklüğü maksimum yirmi watt olarak geçer. Yani on watt ve iki amper olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu iki boydaki cihazlarımızın verebileceği güçleri bunlar. Bunlar aslında düşündüğümüz zaman günümüzde neler yapabiliriz? Aklınıza gelen U S B ile çalışan, U S B'den şarj olabilen pil şarjlarından düşünün de telefon, tablet şarjlarınız, oyuncaklarınızın herhangi e, akıllı kol saatlerinizi şarj edebilirsiniz. Çadırla kamping yapıp gezmeyi seven biriyseniz bu ürün arkadaşlar gerçekten hayat kurtarıyor, çok güzel bir ürün. Devamlılığı olduğu için, tekrar şarj etmenize gerek kalmadığı için böyle güzel bir panel haline getirilmişler. Bir adet powerbank'iniz var ise güneş enerjisinden bu powerbank'inizi doldurursunuz. Bunda L E D lamba kullanımı dahildir arkadaşlar. Yani L E D lamba bile kullanabilirsiniz. U S B şeklinde çalışan L E D lambalar var artık çok fazlasıyla. Bunları bile ekleyebilirsiniz. Ben şimdi size çabucak geri kutu açılımımıza geçelim bir an önce. Evet arkadaşlar, şimdi ufak olanla başlamak istiyorum bir an önce.
Şöyle ürün bizi karşılıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi cüzdan boyutunda, her çantaya ve sırt çantalarımıza bile sığdırabileceğimiz bir boyutta. Ve yanında arkadaşlar şöyle bir tane pusula koymuşlar. Şöyle arkadaşlar ürünü açıyorum. Bakın böyle açıyorsunuz buradan. Böyle katmanlarını çıkarıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş panelli bir üründür. Bunun arkadaşlar iki, üç, dört adetli olanları da var ama ben kesinlikle onlara girmiyorum. beş panelli olan her zaman en garanti ve daha yüksek enerji verebildiği için on watt minimumda ve beş volt iki amper telefon şarjının iyi olduğu için bu ürünü tavsiye ederim kesinlikle. Burada arkadaşlar güneş almaya başladığı an kırmızı bir ışık yanıyor. Bak şöyle bir kırmızı ışık yanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu kısımda isterseniz telefonunuzu şöyle buraya koyup buradan şarj ederken bakın şöyle kapatırsınız ve gördüğünüz gibi bunu böyle katlayabiliriz. Gördüğünüz gibi yani güneş altında telefonunuz kalmaması için böyle bir yöntem mevcut. Bunu arkadaşlar şöyle tutuyorum. Şimdilik açıyorum. Böyle bir ürün. İşte şurada gördüğünüz gibi U S B çıkışı vermişler. E, buradan kablo ile herhangi bir cihazı şarj etmenize yarıyor. Bunun yanında ikinci panelimi de açmak istiyorum. Şöyle şimdilik şöyle bir kalsın. Birinci küçük cüzdan tipi ürünümüz. Diğer ikinci ürünümüzü açalım arkadaşlar. Şöyle bir ürün sizi karşılıyor. İçerisinde çan-, sırt çantanıza tutturmak için iki tane kancamız var. Bu kancalar sayesinde fotoğrafta gördüğünüz gibi ürünü isterseniz sırt çantanızı gezerken aynı anda solar hale getirebilirsiniz. İkinci ürünümüz böyle bir çanta tipi yapmışlar. Bu A dört kağıt boyutunda diyebilirim boyut olarak. Açıyorsunuz şöyle birinci panelin ve iki gördüğünüz gibi iki ve üçüncü panel arkadaşlar. Yani şöyle bir ürün. Bu ürünün şu an yükseklik, en boy ve boy bilgi ekranda görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar şöyle bir çanta yapmışlar. Burayı açıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bakın bir hızlı şarj U S B girişi ve normal U S B girişi. Bu da aynı anda iki tane U S B takabiliyorsunuz. Ve bir tanesinin U S B içerisinde turuncu renk U S B olduğu için bu hızlı şarjı destekli demektir. Yani gördüğünüz gibi kırmızı lamba hemen yanmaya başladı. Şu an güneşi algıladığı anlamına geliyor. Şöyle bir ek bilgi var. Bunun kullanımıyla alakalı çantaya direkt bunu koymuşlar. Ee, diyor ki güneş yüksekte ama siz çapraz bir şekilde açıdaysanız diyor yüzde elli verimlilik alabilirsiniz diyor. Siz dikey konumdaysanız da yüzde yetmiş, çapraz ise yüzde doksan beş en iyisidir diyor bunu tutmanız için. Ee, bir de güneş saatleri olarak sabah altı ile dokuz arasında genelde yüzde yirmi verimlilik alırsınız. Ee, saat dokuz ile akşam üç arasında da yüzde seksen ve yüz aralığında gördüğünüz gibi bakın en iyi zaman dilimi buymuş. Yani gündüz sabah dokuz ve akşam üç arasında arkadaşlar en yüksek verimliliğini alabildiği saat dilimiymiş. Hava bulutlu olduğu zaman da yüzde otuza düştüğünü verimliliğin ve yağmur yağıyorsa eğer yüzde beşe kadar düşebildiğini söylüyor. Bu panelimiz geçerli bunlar bilgiler. Bu bütün Bu tarz solar panel olan işlerde hepsini geçerlidir arkadaşlar. Bunun iki tane farkı niye ürün var? Bu çok kolay taşıması var. Her çantaya sığıyor. E bu da aslında çok büyük bir ürün değil ama bunu da insanlar taşımak için ya ben çantaya sığdıramam işte vesaire gibi, sadece ben telefonumu şarj edeceğim, ufak tefek çok ekstrem işlerim olmuyor kardeşim dediğiniz zaman bakın şu pikniğe gittiniz arkadaşlarla, işte herhangi bir şey yaptınız ve telefon testini zaten göreceğiz. Size yüzdelik olarak hepsini bildireceğim. Büyük olan modelde de daha fazla ürünü şarj edebiliyorsunuz aynı anda. Farklılıkları bunlar. Evet, şimdi arkadaşlar ben test yapmak için bakın şu ürünleri getirdim. Yani bu ürünleri bugün bu iki tane panelimle şarjını yapabileceğiz, deneme testlerini. Bakın ilk baş drone'umu getirdim arkadaşlar. Mavic Air iki. Gördüğünüz gibi büyük bir bataryası var. üç bin beş yüzlük bir batarya arkadaşlar. Drone'u şarj edebilecek miyim? Devamında şöyle bir adet tabletim var. Bakın tabletim Lenovo'nun tableti, yaklaşık dört bin beş yüz miliamperlik bir bataryası var. Samsung telefonum var arkadaşlar. Bu da yaklaşık dört bin mahlık bir bataryası var. Bunu denemesini yapacağız. Şöyle bir arabam var arkadaşlar. Bu da bataryayla çalışan bir model. Bunu da kumandayla beraber şarjını yapacağız. Şöyle bir J B L ses hoparlör sistemi var arkadaşlar. Bunun da bugün testini yapacağız. Şöyle bir vantilatörüm var arkadaşlar. Vantilatörün testini bugün yapacağız. Sonra şöyle bir akıllı saatim var. Temassız şarj özelliği olan bir akıllı saatim var. Ee, biz de bunu bugün şarjını yapacağız. Şu alete aldanmayın arkadaşlar. Bunu ben sonradan kendim yaptım. Yani telefonunuzu buraya koyup üzerine şarj ediyorsunuz. Kablonun ucu da gördüğünüz gibi burada U S B çalışan bir sonuçta şarj aleti. Şöyle bir uçağım var arkadaşlar. Bu uçurmasını yapacağız. Bunu denemesi göreceksiniz. Şöyle bir kabloyla şarjlı olan bir kulaklığım var arkadaşlar. Bunu da denemesini bugün yapacağız. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar ürünlerin hepsinin devamını bugün denemelerini yapacağız. Ve bakalım solar panelimizde gerçekten hiç enerji, elektrik kullanmadan bu işi yapabilecek miyiz? Telefonumla başlamak istiyorum. Telefonumu arkadaşlar solar panelime takıyorum. Bakın şu an kırmızı ışık yanıyor. O yüzden güneşi alıyor demek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telefonum şu an şarj olmaya başladı. Şu an şarj oranı yüzde elli yedi. Bakalım on dakika sonra telefonumuzun şarjı yüzde kaça gelmiş olacak? Şu an şarj olduğunu şöyle göstereyim size yakından. Gördüğünüz gibi. Biz o şarj olurken arkadaşlar aynı anda diğer ürünümüze geçelim. Şimdi büyük boy solar panelimi açtım. Gördüğünüz gibi üçlü güneşe bıraktım şu an. Evet, buna da arkadaşlar tabletimi koymak istiyorum. Tabletim on inç. Şuradaki bu sefer şuradaki arkadaşlar hızlı şarj olan yere takıyorum. Çünkü burada hızlı şarjın farkını görmemiz lazım. Tabletimize takıyorum. Bakın şu an ekranda şurada şarj oluyor yazıyor, yüzde yirmi üç. Evet, şimdi bekliyoruz arkadaşlar.
Şu an tam saatimiz gördüğünüz gibi tam bir arkadaşlar şu an. on dakika sonra bakalım ne oluyor. Tam yirmi beş dakika oldu ve gördüğünüz gibi yüzde otuz altı şarj oldu. E, dolması iki saat kaldı diyor. Yani beş bin beş yüzlük bir tabletimin full dolması için arkadaşlar iki saatin yeterli olacağını söylüyor. Bu büyük boy e, solarım için bu geçerli bir testti. Şimdi arkadaşlar telefonumuza geçmek istiyorum hemen. Evet arkadaşlar, küçük e, cüzdan tipi şarjım ile gördüğünüz gibi pil seviyem yüzde altmış dörde gelmiş üç bin beş yüzlük telefonumda. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu derece şarj etmiş oldu. Yani hiçbir powerbank'iniz olmasa bile bu taşınabilir solar panel sayesinde çok güzel iş görüyor. Şimdi arkadaşlar diğer cihazlarımın testine geçmek istiyorum hemen. Arkadaşlar dilerseniz ilk söylediğim gibi iki solar panel hangisini alırsanız alın. Şöyle bir yirmi binlik ya da on binlik ya da otuz binlik ne almak isterseniz bir powerbank alın. Bu powerbank'imizi solar panelimiz ile şarj edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi taktım arkadaşlar ve şu an şarj olmaya başladı. Yani solar panelimiz sayesinde hangi boyutta alırsanız alın powerbank'inizde gün boyu şarj edebilirsiniz. Ya da direkt cihazınızı kullanıma bağlayabilirsiniz. Evet, şimdi J B L testiyle başlayalım. Şu an yanıyor arkadaşlar. Umarım görüntüde belli oluyordur. Sırasıyla vantilatörümü takıyorum. Evet, şimdi arka düğmeden bunu açıyorum. Evet, bayağı güçlü bir şekilde gördüğünüz gibi döndürüyor arkadaşlar. Durduralım. Bakın burada e, şarjı geçtiği zaman kendi panelin ışığı yeşile dönüşüyor arkadaşlar. Şu U S B'de de şu an görünüyordur diye tahmin ediyorum. Kırmızı ışıktan gördünüz herhalde. Bakın kırmızı ışık yanıyor. U S B'nin kendi rengi de yeşile dönüşüyor. Bakın şu an yeşil. Çıkarttığım zaman bu kırmızı oluyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bunu şarj ettik. Ve şimdi arabamıza takacağız. Akıllı saatimi şimdi şarj edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temassız şarj mevcut. Şu an koyuyorum ve takıyorum. Ve şu an bayağı şarj etmeye başladı. Yani akıllı saatimi de direkt solar panelden powerbank olmasa bile şarj edebiliyorum. Evet, akıllı saatimi şarj edebildim. Şu uçağımı da şarj edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi. Kırmızı lambam U S B yanıp sönüyor. Şu an şarj ediyor demek. Evet, kulaklık testine geçiyorum. Evet, şuraya bunu takıyorum. Ve şurada gördüğünüz gibi lamba yanmaya başladı.
Evet arkadaşlar, panellerimizin denemelerini yaptık. Şimdi artık toplayabilirim. Bakın küçüldü, bu aşama geldi. Bu arkadaşlar ürünlerimiz genelde küçük olan ürün deri kaplama ürün. İki ürün de arkadaşlar suya de dayanıklılığı mevcut. Bu ürünleri almak isterseniz açıklamaya bıraktığım linkleri kullanabilirsiniz. Hayat kurtaran ürünler olduğunu düşünüyorum. Ve uzun ömürlü sağlıklı ürünler olduğunu düşünüyorum. Her türlü U S B ile çalışan beş volt iki amperin desteklediği her türlü üründe kullanabilirsiniz. Bu büyük olan panel arkadaşlar üç ampere kadar çıkabiliyor. Yani özetle bir cep telefonunuzu iki iki buçuk saat aralığında full şarja güneşe de bağlı olarak tamamlayabilirsiniz full şarjını. Böyle bir ürün. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamen yenilenebilir enerji ile hiçbir şekilde tekrar tekrar şarj etmenize gerek kalmayan bir sistem. Ürünün yanında taşımanız yeterli. İsterseniz çantanız, isterseniz el çantanızda. Piknik ortamında, kamp ortamında, trekkingde, tırmanışta, çadır kuranlarda her yerde işe yarayacak bir ürün. Çoğu zaman hayat kurtarabilecek bir ürün. Ürün almak isterseniz açıklama bıraktığım linkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bazen bana şu sorular da çok geliyor. İşte ben bunları ama yurt dışından kendim getiriyorum. E, benzerleri geldikçe bana çok soruyorlar. Arkadaşlar ben benim tanıttığım, bildiğim ve aldığım yerine güvendiğim ürünlerden mesulüm. Diğer ürünleri çok inanın bilemiyorum. Çünkü ben denemeden, araştırmadan ürünü almıyorum. O yüzden ben denediğim güvenilir ürünü size vermiş oluyorum isteyenlere. Ee, daha öncesinde benzeri çok ürünlerim oldu. Ee, benzer ürünlerden alanlar çok fazla oldu e, benden ürünlerden. Ve çoğu da memnun kalmıştı. Ben genelde Türkiye'de bulunmayan ürünleri getirmeyi tercih ediyorum, araştırıyorum. Bu da onlardan birisi. Kesinlikle e, tercih edebilirsiniz. Almak isterseniz de bu e, ürünü kaçırmayın derim. E, sınırlı sayıda getiriyorum. Çok fazla böyle konteyner bazında getirmediğim için. E, ama ürün genelde stoklarda oluyor ve olacak. E, küçük cüzdan tipi alırsanız taşıması kolay. E, ona göre şarj oranında amperi ona göre e, büyük olanı alırsanız büyük olanın da aynen iki tane cihazı şarj edebilirsiniz. Daha hızlı şarj etme imkanına sahip. Yani sonuçta bu, bu boyutlar büyüdükçe evinizin çatısını komple solar panel yaptığınızı düşünün. Evinizin ihtiyaçlarını karşılayabiliyorsunuz. E, Powerbank üzerindeki solar panel koyulanlar var. Bunlar yalan arkadaşlar, inanmayın. O, o kadar ufak boyutta bir solar panel powerbank doldurması için belki bir hafta ihtiyacı olur. E, bunu dolduramaz yani, öyle bir gerçek yok. O yüzden bu tarz ürünü alıp isterseniz powerbank ile eşleştirip böyle bir ürün yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Ağırlıklı vloglarım, drone çekimleri ve teknolojik eğitim videolarım var arkadaşlar. İsterseniz ürünleri de benden temin edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.
Arkadaşlar uçuşu başlıyor.
Hadi.